Merhaba sevgili izleyiciler.
Yeni bir videodan merhaba. Bugün Kayseri'nin Hacılar ilçesine bağlı Sakar Bağları'ndayız. Sevgili dostlar, bu gördüğünüz gerçek bir su kuyusu. Bunun altında büyük bir hazne var. Bizim çocukluğumuzda kışın kar yağdığı zaman büyüklerimiz gelir tahtadan kar kürekleriyle bu kuyulara doldururlardı. Biz de yazın bağa taşınınca bir yaz boyunca bu suyu kullanırdık. Şimdi bağ evlerinde şehir şebekesi olduğu için bu kuyular kullanılmıyor. Dekor olarak burada evin önünde kaldı. Bu gördüğünüz kemerli yapının adı örtme. Önceden bağ evleri bir avlunun etrafında bu şekilde örtme dediğimiz odalardan oluşuyordu. Şimdi depo olarak kullanılıyor.
Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Burası bağın bostan kısmı. Burada çilek, domates, kabak gibi şeyler yetiştiriliyor. Burası çubukluk. Burada üzümler yetiştiriliyor. Buradaki üzümleri yazın meyve olarak yiyoruz. Sonbaharda da pekmez yapıyoruz. Burada çok güzel bir çiçek gördüm. Onun fotoğrafını çekeceğim. Arka plana flu yapmak için diyaframı açıyorum. Işık ölçümünü ve netlemeyi çiçeğin üzerinden yapıyorum.
Sevgili izleyiciler, bugünkü bağ gezimizde közde Türk kahvesi yapacağız. Bu konuda Yusuf bana yardımcı olacak. Türk kahvesinde kahve su oranı bire on. Bizim fincanımız seksen mililitre su aldığı için sekiz gram kahve kullanacağız. Türk kahvesi yapılırken yapılan hatalardan bir tanesi suyun sıcaklığıyla ilgili. Kimisi suyu çok soğuk su kullanıyor, buzdolabından alıp kullanıyor. Kimi de kahve yapmadan önce suyu ısıtıyor. İkisi de yanlış. Türk kahvesinde ideal su sıcaklığı normal oda sıcaklığında, yani yirmi yirmi beş derece suyla yapılır. Ee, cezvemize kahvemizi koyduktan sonra ateşin üzerine koymadan önce iyice karıştırıyoruz erimesi için. Ateşin üzerine koyduktan sonra en fazla bir iki tur daha karıştırıyoruz. Ondan sonra kahvemiz pişene kadar bir daha dokunmuyoruz.
Baba, Arabica çekirdek kahve ile Robusta çekirdek kahvenin farkı ne?
Efendim, Arabica ve Robusta dünyada en çok üretilen kahve çekirdekleri. Arabica yüksek rakımlı yerlerde, yani deniz seviyesinden yüksek yerlerde yetiştiği için daha hassas, kafeini daha az ve daha az üretildiği için daha kıymetli ve daha aromatik bir çekirdek. Robusta çekirdek deniz seviyesine yakın yerlerde de yetişebildiği için daha çok alanda üretilebiliyor ama kafeini daha yüksek, biraz daha acımsı bir tadı var ve daha az aromatik. Bu yüzden Arabica çekirdek ekonomik olarak biraz daha pahalı, Robusta çekirdek biraz daha ucuz.
Peki biz hangisini kullanıyoruz?
Biz filtre kahveleri yaparken ve espresso bazlı kahveler yaparken Arabica çekirdek kullanıyoruz. Biliyorsun biz kahveyi çekirdek olarak alıp kendimiz öğütüyoruz. Türk kahvesi yapacağımız zaman kendimiz yapıp içeceksek yine Arabica kullanıyoruz ama misafirlerimize Türk kahvesi yapacağımız zaman Robusta çekirdek kullanıyoruz. Niye böyle yapıyoruz? Marketlerde satılan paketli Türk kahveleri genelde Robusta çekirdek olduğu için misafirlerimizin damak tadı ona daha uyuyor. Arabica çekirdekten yapılmış Türk kahvesinin tadı onlara biraz farklı geliyor. Onlara ikram edeceğimiz zaman Robusta çekirdek kullanıyoruz.
Peki Americano gibi suyla yapılan kahveler daha sıcak olurken latte gibi sütle yapılan kahveler neden o kadar sıcak olmuyor?
Suyla yaptığımız sıcak kahveler, americano gibi ya da filtre kahvelerde kullandığımız suyun sıcaklığı seksen beş derece ile doksan beş derece arasında. Ama sütle yaptığımız latte, moka gibi kahvelerde sütümüzün sıcaklığı yetmiş derece. O yüzden sütle yaptığımız kahveler suyla yaptığımız kahveler kadar sıcak olmuyor. Sütü neden yetmiş derecede ısıtıyoruz? yetmiş derecenin üstünde seksen doksan derecelere çıktığı zaman süt besleyiciliğini kaybediyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim teşekkür. Bence kahveyi koymadan fincan ısıtma uygulaması da yanlış. Zaten Türk kahvesi ağzınızı yakacak kadar sıcak içilmez. Sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.